Merhaba arkadaşlar, Bideşuvar kanalına hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, uzun bir aradan sonra Forza Motorsport ile karşınızdayım. Spor için tasarlandı kariyerinde kalmıştık. Hemen kaldığımız yerden ufak bir performans iyileştirmesiyle beraber yolumuza devam edelim. Yükseltmemiz mevcut mu? Evet, mevcut. Tamam. Şimdi hemen yarışa doğru gidelim. Bir antrenmanımızı yapalım. Ondan sonra da hemen yarışa dalalım. Bence 3 tur. Evet, yağmurlu bir parkur. Biraz kayacak arabamız. Güzel döndüm. Şu önümdekini bir türlü geçemedim ya. Bir geçebilsem. Allah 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 Allah. Evet, arabanın rezanasını aldık. Sonra kaybediyoruz. Hemen yarışa gidelim. Yarışımıza başlayalım artık. Bizim için önemli. Kariyeri sonlandırmak istiyorum artık. Ne oldu lan? Ha. Evet, başladık. Bayağı yağmur var. Parkur neredeyse görünmeyecek kıvamda. Ama biz bir bir rakiplerimizi geçmeye devam ediyoruz. Şurada biraz dikkatli olursak kaymadan böyle pistten de çıkmadan dönebilirsem çok iyi olacak. Döndüm. Önümde aynı benim arabamla var. Peugeot diyorum ya, Porsche. Çarpışmadan ceza vermedi. Yani bence zaten cezalık bir olay yoktu. Yoldan çıktım, bayağı çıktım. Bir de çarptım üstüne. Yani hepsini yaptım. Anam bak, cezayı iteledi ya. Vallahi iteledi. Çarpışmadan da kesin ceza verecek. Verdi. 2,5 saniye. Yani 4 saniye cezam var. Benim acil bir şekilde... Allah! Ulan var ya. Hızlı geldik oraya. Çok hızlı geldik. O yüzden biraz yavaşlamamız lazım. Yavaşladık.
Biraz daha mı yavaşlayayım? Daha ne kadar yavaşlayayım ya? 4. sıradayız. 4 saniyede cezamız var. Rakiplerimize en az 10-15 saniye fark atmamız lazım ki bu 4 saniyelik cezanın anlamı kalmasın derken biz gene çarpmaya devam ediyoruz. Yine ceza alacağız bu gibi. Almadık. Güzel. Şimdi birinciliği almak üzereyim. Harika. Birinciliği güzel aldım. Şurada bir dikkatli olmam lazım. İçeriden güzel geçtim. Çok kaydı araba ama sıkıntı yok. Şimdi ilk turu bitirmeye doğru gidiyoruz. İlk turda 2 dakika 22 saniyelik bir rekor istiyordu bizden. İnşallah onu da sağlarım burada. Yoldan çıkmadım. Çıkmadım da bir türlü dönemedim de yalnız. Dönerken bayağı korktum orada. Buradan yavaş yavaş. Yavaş hızını alarak. Harika. Harika, güzel. 1 dakika 55 saniye. 56 saniye. Güzel. Güzel. Yapma. Çok güzel. 2 dakika 3 saniye. 2 dakika 4 saniye derken sanırım 2 dakika 22 saniyeyi sağlayacağız ya da hani sınırında kalacağız gibi duruyor. Bence sağlarız ya. 2 dakika 19 saniye. Okey. 22 saniyenin hızında kaldık. Yavaşla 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 yavaşla. Tamam. Yavaşlamayı başardık. Şimdi hızlanalım. Şurada da bir dikkatli geçtik miydi? Çok güzel. Pardon pardon pardon. Elim çarptı. Geri gel geri. Ya bu geri sarmayacağım, geri gel. Tamam, buradan devam et. Şimdi kırmızıydı ama yine de dönmeyi başardık. Bir şekilde. Çok güzel gittim. Biraz fark atmamız rakiplerimize iyi oldu. Çünkü cezamız var. O ceza için bizim çokça fark açmamız lazım. Yoksa ben birinci olup ceza yüzünden ikinciliğe düşemem. Şurası, şurası, şurası. Tamam, son anda el frenini çekmek işe yaradı. Araç seviye atlama ödülü. Evet, aracımızın seviyesi de atladı böylelikle derken burada bütün kontrolü kaybettik. Bütün kontrolü kaybettik ve araç çok kötü yerlere doğru gidiyordu ki <laughs> geri sardım. Tamam.
Bu dönüş çok iyi. Bu da iyi, güzel. Bu sefer biraz daha hızlanmışım. Şurayı da rahat geçtik mi? Geçtik. Çok güzel. Devam ediyoruz. Şimdi asıl önemli viraja geldik. Burası çok keskin. Hemen ardından bir tane daha var. Tamam. Şöyle bir... Tamam, bunu rahat geçtik. İkinciyi de bu kadar rahat geçersem harika olacak. Evet, rahat geçtim. Bunu da rahat geçtim. Çok güzel. İkinci turu da bitirmeye doğru gidiyoruz. Kaldı iki tur. Güzel. Pit desteği derken yanlışlıkla pit desteğini aktifleştirdim. Tamam, ikinci turda bitirdik sayılır artık. Çok güzel. Devam. Yavaşla, yavaşla. Bu kadar hızlanma. Güzel döndük. Burayı da iyi aldık. Fena değil. Ne çok iyi ne çok kötü derken burada güzel, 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 güzel. Yavaş, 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 yavaş devam edelim. Yavaş devam edelim. Bas gazı şimdi. Bas gazı, kökle şimdi gazı. Uç oğlum. Harikasın. Gece oldu. Bir anda gece oldu lan. Oğlum hiç mi geçiş veremediniz? Bir anda nasıl gece oldu bu? Kökle gazı, harika. Dönerim burayı da çok rahat dönerim. Çok rahat dönerim. Çıkma ya. Ya yoldan çıkma işte. Tamam, devam. Ceza yok. Ceza olsaydı vallahi geri sarardım. Burada yavaşlamak lazım. Yavaşlamak lazım. Biraz daha yavaşlamak lazım derken tamam. Okey şimdi. Şimdi kurtarır. Devam. Rakipler de iyice yaklaştı bize ha bu arada. Biz saçma sapan uğraşırken rakipler de hızlandı yani. Orayı alır mıyım? Aldım. Çok güzel aldım. Tekte aldım. Çok da yavaşlamadan aldım. O çok iyi oldu bizim için. Şimdi bir saniyelik yaklaşık bir hızlanmam olmuş burada. Ama hep şurada yavaşlıyorum. Şurayı bir hızlı geçebilirsem. Güzel geçtim. Güzel geçtim. Bas gaza. Şurayı da hızlı alabilirsem çok iyi olacak. Aldım mı? Bence aldım. Aldım. Çok güzel. İnşallah 2 dakika 19 saniyenin de altına ineceğiz bu oyunda. Daha doğrusu bu turda. Tamam. Burayı da hızlı geçtik. Şimdi şurada yavaşla biraz. Biraz yavaşla.
Tamam, güzel. Üçüncü turu da böylelikle bitiriyoruz arkadaşlar ama üçüncü turda gerçekten çok iyi bir oranla bitiriyorum. Dördüncü turda şampiyonluk turu.
Final lap. You got this.
Yani zafer turu. Yavaşla, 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 yavaşla. Yavaşla. Yavaş, çok güzel. Devam edelim, devam edelim. Güzel. Güzel geçtik. Harika geçtik. Harika geçtik. Bu tur bir rekor denemesi yapalım. Biraz daha hızlanmaya çalışalım. Porsche. Porsche çok seviyorum ya. Şu arabanın tipine bak. Endamına bak yarabbim. Allah Allah. Arabanın tipiyle gittik. Yemin ederim arabanın tipiyle gittik. Tamam, çok sardım geriye ama. Şuradan yavaş, emin adımlarla ilerlememiz lazım. Çok güzel. Yükledim gazı. Harika. Şurayı da rahat geçebilirsem çok iyi olacak. Yapma yapma. Güzelsin. Çok güzelsin. Devam. Burada yavaşlayalım biraz. Biraz yavaşlayalım burada. Güzel geçtim. Güzel geçtim. Güzel geçtim. Harikasın çocuk. Devam, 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 devam. Harikasın be. Aslansın be. Şurada yavaşlayalım, yavaşlayalım, yavaşlayalım. Harika yavaşladım. Tamam. Çıkmadan şuraya geçelim. Bak, farkı kapatmayalım da biraz daha hızlanalım. Arkamda niye benim kimse yok lan? Ben bayağı fark mı açtım bunlara? Neyse, devam. Aha, 2 saniye daha hızlanmışım. Ama dedim ben bu hızlanmaya çalışacağım diye. Çok güzel be. Zafere doğru gidiyorum. Zafere gidiyorum, zafere. Zafere gidiyorum. Gidiyorum, zafere gidiyorum gerçekten. He, arkamdalarmış lan. Uber dur, hızlan. Biraz daha gaza bas. Biraz daha bas gaza. Biraz daha bas gaza. Tamam. Biraz daha hızlandık. Birinci bitirdik. Okey. Ceza işledi mi?
Nice work out there. You finished P1.
9.16 ile bitirdim. 9.56 ile de arkamızda Lotus Evora 11 bitirmiş. Devam edelim. Artı 28 puanla 112 puanla lideriz bu etkinlikte. Zaferi de aldık burada rahat bir şekilde.
Yarış ödüllerine bakalım hemen. Sürücü seviyesi 8. 8 artmıyor mu? Arka kanat, şaft, tamponlar kullanıma açılmış. Tamam, okey. Bunları birazdan takarız. Devam edelim. Bir performansımıza bakalım. Hemen bir performans iyileştirmesi. Onayla diyelim mi? Şimdi 5.5 oluyor. Hızlanmada 5.2 oluyor. Harika. Onayladık. Güzel. Şimdi geri çıkalım. Bir sonraki yarışımız neymiş hemen ona bakalım. Bir sonraki etkinlik Suzuka Circuit. Rakip zorluğu 2, hava durumu 19 derece. Parçalı bulutlu. Evet, o yarışı da bir sonraki videoda yapalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videoları beğenip kanalımıza abone olmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.